Allah tarafından. Devletten değil, Allah'tan görevliyim ben. Sana bir Kuran okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Hay ve kayyum olan Allah'tan başka ilah yoktur. Resulüm, o sana kitabı hak ve önceki kitapları tasdik edici olarak indirdi. Tevrat ile İncil'i ve Furkan'ı indirmişti. Daha önce de insanlara doğru yolu göstermek üzere Furkan'ı indirmiştir. Bilinmeli ki Allah'ın ayetlerini inkar edenler için şiddetli bir azap vardır. Allah suçlunun hakkından gelen mutlak güç sahibidir. Şüphesiz ki ne yerde ne gökte hiçbir şey Allah'ta gizli kalmaz. Rahimlerde sizi dilediği gibi şekillendiren O'dur. Ondan başka ilah yoktur. O mutlak güç ve hikmet sahibidir. Sana kitabı indiren O'dur. Onun Kuran bazı ayetleri muhkem ki bunlar kitabı esasıdır. Diğerleri de müteşabbihtir. Kalplerinde eğrilik olanlar fitne çıkarmak ve onu tevil etmek için onda müteşebbih ayetlerin peşine düşerler. Halbuki onun tevilini ancak Allah bilir. İlimden yüksek paye erişenler ise ona inandık, hepsi Rabbimizin tarafındandır derler. Bu inceliği ancak aklı selim sahipleri düşünür, anlar. Onlar şöyle de yakarırlar: Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğriltme, bizi tarafından rahmet bağışla lütfen, lütfu en bol olan, olan sensin. Rabbimiz gelmesinden şüphe edilmeyen bir günde insanları mutlaka toplayacak olan sensin. Allah asla sözünden dönmez. Bilinmelidir ki inkar edenlerin ne malları ne de evlatları Allah huzurunda kendilerine bir fayda sağlamayacaktır. İşte onlar cehennemin yakıtıdır. Onların yolu Firavun hanedanın ve onlardan öncekilerin tuttuğu yola benzer. Onlar bizim ayetlerimizi yalanladılar. Allah da kendilerine günahları yüzünden yakalayıverdi. Allah'ın cezası çok şiddetlidir. Resulüm inkar edenlere de ki yakın ma yakında mağlup olacaksınız ve cehenneme sürükleneceksiniz. Orası kalınacak ne kötü bir yerdir. Bedir'de karşı karşıya gelen şu iki grubun halinden sizin için büyük bir ibret vardır. Biri Allah yolunda çarpışan bir grup, diğeri ise bunlar apaçık kendilerine iki misli gören kafir bir grup. Allah dilediğini yardımıyla destekler. Elbette bunda basiret sahipleri için büyük bir ibret vardır.
Nefsani arzulara, özellikle kadınlara, oğullara yığın yığın birik, birikmiş altın ve gümüşe, salma atlara, sağmal hayvanlara ve ekinlere karşı düşkünlük insanlara çekici kılındı. Bunlar dünya hayatının geçici menfaatleridir. Halbuki varılacak güzel yer Allah'ın katındadır. Resulüm de ki, size bundan, size bunlardan daha iyisini bildireyim mi? Takva sahipleri için Rablerin yanında içinde ırmaklar akan ebediyen kalacakları cennetler, tertemiz eşler ve hepsinin üstünde Allah'ın hoşnutluğu vardır. Allah kullarını çok iyi görür. Bu nimetler ey Rabbimiz iman ettik, bizim günahlarımızı bağışla, bizi ateş azabından koru diyen, sabreden, dürüst olan, huzurda boyun büken, hayrı harcayan ve seher vaktinde Allah'tan bağışlama dilenenler içindir. Allah adaleti ayakta tutarak delilleriyle şu hususu açıklamıştır ki kendisinden başka ilah yoktur. Melekler ve ilim sahipleri de bunu ikrar etmişlerdir. Evet, mutlak güç ve hikmet sahibi Allah'tan başka ilah yoktur. Allah nezdinde hak din İslam'dır. Kitap verilenler kendilerine ilim geldikten sonradır ki aralarında kıskançlık yüzünden ayrılığa düştüler. Allah'ın ayetlerini inkar edenler bilmelidirler ki Allah'ın hesabı çok çabuktur. Eğer seninle tartışmaya girerlerse de ki, bana uyanlarla birlikte ben kendimi Allah'a teslim ettim. Ehli kitabı ve ümmilere de siz de Allah'a teslim oldunuz mu de. Eğer teslim oldularsa doğru yolu buldular demektir. Yok eğer yüz çevirirlerse sana düşen yalnızca duyurmaktır. Allah kullarını çok iyi görmektedir. Allah'ın ayetlerini inkar edenler, haksız yere peygamberlerin canını kıyanlar ve adaleti emreden insanları öldürenler yok mu? Onlara acı bir azap, azabı haber ver. İşte bunlar dünyada ahirete çabaları boşa giden kimselerdir. Onların hiçbir yardımcısı da yoktur. Ali İmran Suresi ayet bir ve yirmi iki. Bu okuduğum işte amca Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealiydi. Biz bu dünya bu Kur'an-ı Kerim'i anladığımız dilde uygulamaya ve yaşamaya ve duyurmaya, sohbetini yapmaya geldik. Dünya boştur, boştur, koştur, koştur, sonu boştur.
Tamam.
He. Namazı kılan.
Şimdi ben sana bir şey diyeceğim.
Buyur.
Bitti, bitti mi şimdi?
Buyur amca söyle.
Bitti mi?
Buyur söyle.
Bitti mi konuşman yani?
Tamam amca buyur söyle.
Şimdi üç evlat var.
Evet.
İkisinin durumu çok iyi.
Evet.
Birisinin durumu ne yaptıysak olmadı. Ne